Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Çayınızı, kahvenizi, çorbanızı, neyinizi alıyorsanız alın. Gelin sizin için günlük rujları deneyeceğim. Ruj koleksiyonuma baktım ve gerçekten severek kullandığım, aldığımda evet bunu her makyajda kullanabiliyorum dediğim rujları bu videoya dahil ettim. İşte MAC yok, NYX'i gösterip uygun fiyatlı dosyası falan gibi tarzı bir şey yok. Tamamen uygun fiyatlı favorimden oluşan şöyle 10 tane ruju sizinle birlikte tek tek deneyeceğiz. Ben hepsini nude seçtim çünkü yani nude dışında günlük herkes ne kullanabilir ki, her ten rengine ne yakışabilir ki? Gerçekten uygun fiyatlı, aldığınızda pişman olmayacağınız rujlar burada olsun istedim ve gerçekten de öyle oldu. İçime bayağı sindi. Şimdi tek tek sizinle birlikte deneyeceğiz. O zaman lafı daha fazla uzatmıyorum. Hadi videoya geçelim. Beaulis markasının şöyle Kiss It serisinden 111 numaralı rujunu sizinle birlikte deneyeceğim. Ben bunu bayağı seviyorum. Şuradaki pisliğe bakmayın. Bantla sardıkları için ne yazık ki böyle oldu. Temizleyemedim. Size önce burada göstereyim. Gerçekten çok güzel. Böyle kokusu falan da yok. Yani hani ben parfümlü koku sevmiyorum. Koku sevmiyorum. Hani bu kadar uygun fiyatlı diye bazılarının içine sinmiyor bu marka, biliyorum ama gerçekten öyle bir sorun yok ve ruj seçimi kesinlikle çok önemli. Dudağınızın kenarındaki siyah noktaların sebebi kullandığınız rujlar olabilir. Küçük sivilceler çıkıyorsa olabilir. Mesela ben pazardan mı almıştım, bir marka almıştım ama yine de Cecil gibi hani ufak olsa da bir yerlerde satılıyordu. O sebeple üniversite 1. sınıfta almıştım. Liquid Matte Ruj. O zamanlar ilk çıktığı anlar çok modaydı. Hep onu kullanıyordum. Şurada kocaman bir siyah nokta olduğunu fark ettim. Sonra şurada dedim Allah Allah, ben de siyah nokta bir de ne alaka? Her gün o ruju sürüyordum ve resmen oraları pislikle beslemiş. Ondan sonra bıraktım ve gerçekten oralarda siyah nokta çıkmadı. Yani ruj seçimi o yüzden bence çok önemli. Yaşayan biri <laughs> olarak söylüyorum. Kocaman devasa siyah noktalarınız varsa rujunuzu değiştirin. Rujun rengi bence çok güzel. Bu hafif böyle mentollü değişik bir etkisi de var. Böyle hani The Balm'ın likitlerini sürdüğünüzde mentollüdür ya. Biraz ona benzetilmeye çalışılmış gibi geldi bana. Ama ben rengini, yapısını, duruşunu çok seviyorum. Ne sürsem diye düşündüğümde böyle ama çok da nude olmasın, hafif de bana renk versin, ölü de göstermesin dediğimde bu 111 numaralı ruju şöyle screenshot alın. Çok severek kullanıyorum. Online'da falan denk gelirseniz indirimde alabileceğiniz numaralardan kesinlikle. Çok sevdiğim, senelerdir kullandığım, hatta bir kere bitirip bir kere aldım tek nadir rujlarımdan biri de. Golden Rose'un bu 01 numaralı Velvet serisindeki ruju. Zaten kesin size de bunlardan bir tane ton vardır. Her ruj kullanan da bir bu oluyor çünkü. Şuna bakar mısınız? Çok güzel işte. Siyah makyaj yaptınız, neyse önce süreyim sonra üstüne konuşalım.
Sürümü çok kolay. Yine bakar mısınız? Böyle hafif turunculu makyajlar yaptığınızda turuncu ruj bana yakışmıyor diyorsunuz. Ama böyle turunculu geçişli bir makyaj yaptığınızda bu ruju sürün, mükemmel oluyor. Ki hepimiz de biliyorum. Çoğu nude rujumuz pembe alt tonlu ama bu turuncu alt tonlu. O yüzden böyle siyah göz makyajlarına, böyle hafif turunculu geçişli makyajlara inanılmaz yakışıyor bu 01. Her ten rengine de yakışacağını düşünüyorum. Ben buğday tenliyim, açık buğday tenliyim. Ölü gösterdiğini düşünmediğim bir nude. Normalde ben çok korkarım böyle renklerden. Çünkü işte çok açık, çok benim tenimi soluk gösterecek falan diye ama çok kullandım ve ikincisini bitirdiğim çok nadir rujlardan. Diğer bir çok sevdiğim, hatta az önce çektiğim videoda direkt bunu sürdüm. Önümde duruyordu. Bu Avon'un rujlarından biri. Bunun klasik ambalajlısı da var. Bu özel seri olduğu için böyle yine aynı rengin, aynı numaranın dümdüz siyah olanı da var dışının. Yanlışlığa kapılmayın diye söylüyorum. Rengi falan bu şekilde görünüyor. Çok güzel pembe alt tonlu günlük nude bir ruj. Hemen sürüyorum. Şuna bakar mısınız? Tam sürçük değil de ne? Günlük benim bir ara full çantamda duran, her ne sürsem dediğimde direkt oradan aldığım bir rujdu. Böyle parlak olması da benim hoşuma gidiyor. Sürekli çünkü böyle mat mattan ben çok sıkılıyorum. İşte parçalı parçalı durmasın. Bunun gibi nemli nemli dursun. O zaman direkt sürdüğüm, çok sevdiğim bir ruj kesinlikle. Bir zamanlar çok popüler olan, herkes de duymuşsunuzdur. Wet n Wild'ın bu ruju. Üstüne saç yapışmış bu pis ruju. Bu ruju kesin kesin görmüşsünüzdür. Herkesin çok sevdiği ama ambalajdan şikayet ettiği renk kesinlikle, yani bu ambalajlardan nefret ediyorum. Ama yine tonu gerçekten çok güzel. Sizde yoksa yine bakabileceğiniz mükemmel bir renk. Bu arada bunların belki çoğu birbirine benziyordur ama şöyle söyleyeyim, mesela siz Wet n Wild'dan hiç alışveriş yapmıyorsunuzdur. Beaulis bütçeniz uygundur. Veya Avon yapıyorsunuzdur. Avon'dan erişiminiz daha kolaydır ve uyguna alıyorsunuzdur. O yüzden böyle marka marka hepsinden bir şeyler göstermek istedim. Yoksa iki tane de koyabilirdim. Hani fix direkt bunu alın diye. Ben marka yönlendirmesi yapmamak için birazcık her markadan böyle serpiştirmek istedim. Bakın duruşu bu şekilde. Böyle az önce sürdüğümüz Avon gibi parlak değil. Daha çok böyle yapısı Golden Rose'a benziyor. Hafif böyle sürttürmeniz gerekiyor. Ambalajı falan dediğim gibi sevmiyorum, kalitesiz. Kullanırken dikkat edin, açılıp saçılıp çantanızı falan mahvedebiliyor. O yüzden evinizde sürün ve yanınızda taşımayın diyorum ama rengi falan çok güzel. Yine turuncu alt tonlumsu, pembe alt tonlumsu, böyle sür çık, her makyaja yakışacak fix bir renk. Loreal markasının 640 numaralı ruju. Bu böyle çok nude değil, birazcık fazla pembe ama pembe sevenlerin bakması gerektiğini düşündüğüm bir ruj olduğu için ve yine günlüğe çok yakıştığını düşündüğüm için koymak istedim. Şöyle hemen uyguluyorum. Ben gül korusunu çok seviyorum. Bana o kadar nude olmayacak, birazcık da dudağımda ne olduğu belli olacak diyorsanız Çok iyi değil mi? Bu yine benim böyle özellikle saçımı topladığım günlerde dudaklarım çok nude olsun istemem mesela, böyle ön planda olduğu için. O zaman sürdüğüm fix rujlardan birazcık daha böyle nude ama ben de buradayım diyen bir dudak istiyorsanız buna bakabilirsiniz. Ben yine bunu çok seviyorum. Böyle klasik rujlardan, asla mat falan değil. Dudağınızı hiç rahatsız etmiyor. O yüzden çok güzel. Araya bir tane de mat ruj sokayım istedim. Bunu koyacağım kesin biliyorsunuzdur. Son zamanlarda Instagram'da, YouTube'da sürekli kullandığım bir ruj. Golden Rose'un Liquid Mat rujlarından 03. Yani benim son 2 ayda günlük <laughs> hep kullandığım ruj kesinlikle bu. Benim son 2 ayda böyle özellikle kışın çok severek kullandığım bir nude ruj oldu. Mat ruj sürmek istediğimde ama nude olmasını istediğimde kesinlikle hep bunu kullanıyorum. Zaten kesin bende denk gelmişsinizdir. Bu serinin tamamen inceleme videosunu çektiğimde zaten en favorim buydu. O günden beri hep bunu kullandım. Çok seviyorum. Böyle yapısı diğer mat rujlar gibi yapışmaması, dudaklarınızı çok kurutmaması benim için gayet güzel. Günlük mat ruj sınıfına girebilir ama mesela L'Oreal'in çikolata kokulu rujları benim için asla günlük ruj olamaz. Ben günlük o yapışkanlıkla idare edemem. Hani anlıyor musunuz? Kahve içmeye gidemem ben o yapışkanlık hissiyle, o kadar kalıcı bir şeyle. Çünkü ben istediğimde peçeteyi alıp bu ruju silebilmeliyim. Mesela beni rahatsız etti, oraya bulaştı, rujum çıktı. Hemen silip güne rujsuz devam etmek istiyorum. Belki o şekilde olmalı benim için günlük ruj. O yüzden bu ruj gayet başarılı. Maybelline'in 373 numaralı bu yumuşak rujunu da çok seviyorum. Böyle şu an düşününce aslında diğerlerini daha çok kullanıyorum ama bunu böyle birazcık daha renkli bir şeyler sürmek istediğimde bunu tercih ediyorum. Böyle dediğim gibi her zaman mat istemiyorum. Böyle gerçekten bazen de parıl parıl parlasın istiyorum. Böyle bu şekilde kalan matlaşmayan bir ruj. O yüzden bunu severek kullanıyorum. Bu serinin en güzellerinden zaten en meşhuru bu 373 numarası. Size o yüzden burada da göstermek istedim. Bu seriden bir ruj almak istiyorsanız bakabileceğiniz ilk renklerden biri bu gül kurusu. Ben de gül kurusu hayranı biri olarak tabii ki burada yer alacaktı. Nude serisi çekerken L'Oreal'in Nude serisinden bir tane ruj olmazsa olmazdı. Bunların bir kere ambalajları bence çok tatlı. Pembe seviyorsanız bu kadar cicili bicili özenli bir şey olması benim çok hoşuma gitti. Bu iki renk detayı falan. Onun dışında gerçekten nude günlük bir şeyler istiyorum diyorsanız ve yine mat olmasın, sürümü kolay olsun diyorsanız bakabileceğiniz bir rujlardan. Bu işte çok koyu siyah göz makyajı yaptım veya dudağımda koyu bir şey var, böyle ortasına pıt pıt sürebileceğiniz veya gerçekten nude ruj sevenlere. Ben normalde bunu bu şekilde yakıştırmıyordum ama siz bana işte hayır yakışmış, hayır yakışmış dedikçe beni alıştırdınız ve artık bu tarz dudaklar da böyle daha nötr dudaklar da hoşuma gitmeye başladı. O yüzden zaten yapısını çok seviyorum. Buraya da o yüzden koymak istedim.
Renk olarak belki daha böyle çok evet her gün kullanıyorum diyemem. Çünkü böyle biraz daha alışmam lazım ama yapı olarak, sürüm olarak ve seviye olarak kesinlikle çok güzeller. O kadar marka koyduk. Pastelin likit matları olmasa olmazdı. Benim bir ara sırf pembe makyaj yaptığım bir dönem vardı. İşte pembe geçişler, pembe simliler, her şey pembeydi, allık falan. O zaman full sürdüğüm ruj Pastelin bu 131 numarasıydı. Yani zaten dışından da anlıyorsunuzdur, inanılmaz güzel. Likit mat rujlarını ben zaten Pastelin çok beğeniyorum ama özellikle bu rengiyle tanıştıktan sonra çok uzun bir süre başka bir şey sürememiştim. Yine mesela pembe bir makyaj yaptığımda benim ilk aklıma gelen ruj kesinlikle bu. Böyle hafif günlük, bir de matlaşıyor ya, dudaklarınız da otomatikman dolgun gösteriyor. Bunun verdiği o büyük dudak etkisini çok seviyorum. Hem pembe olması hem birazcık daha dışarı taşırabilme imkanınız. Çünkü teninize ve dudağınıza çok yakın bir ton. Ve matlaştığında böyle bir bakıyorsunuz dudaklarınız iki kat olmuş gibi. O yüzden bunun bu etkisini kesinlikle çok seviyorum. Geldik sona sakladığım hazineme. Zaten açılmasından da anlayacağınız gibi bayağı bir küçüldü. Beaulis'in kalem rujları 110 numarası. Şu şekilde gösteriyorum. Bunun ucu niye garip derseniz, ben de aslında açacağı var ama bana hep soruyorsunuz bunu nasıl açabiliriz diye. Bakın arkasındaki şu kapağı çektiğinizde şurayı mesela ben az önce şu fırçayla şöyle ittirdiğinizde bakın açılıyor. Bu şekilde bu tombik açacağınız olmadan, açacağı para vermeden kullanabilirsiniz. Ama açacaklar da bir iki lira. Yine de bana altta geliyor diye ben bu şekilde de göstermek istedim. Sonra kapağınızı kapatıyorsunuz ve rujunuz olduğu gibi devam ediyor. Bir süreyim, öyle bir renge bakın, öyle konuşalım. Şu renge bakar mısınız? Tam sür çık değil de ne? Her makyaja yakışmaz da ne? Benim yine ne sürsem dediğim ve bulamadığımda sürdüğüm bir ruj. Bu 110 numarası. İndirimde 8-9 TL falan. Kesinlikle hani yani hiçbirini almam derseniz bile buna gerçekten bakın diyorum. Çok seveceksiniz. Favori günlük rujlarım bu şekilde. Günlük favorime hani düşündüğümde bunlar dışında kullandığım bir ruj yok gerçekten. En güzellerini koymaya çalıştım. Sizce bana en çok hangisi yakıştı ve bunlardan biri varsa favoriniz hangisi yazmayı unutmayın. Ve kendi günlük ruj favorinizi de aşağı yazın. Ben de onları kesinlikle araştırıyorum. Ben sizin bütün yorumlarınızı okuyorum. Google'a yazıyorum işte bu neymiş, bu neymiş, bunu al dediğinizin fiyat araştırmasına falan giriyorum. O yüzden bana bol bol yorum yapın. Hepsi benim için çok değerli. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı olmuşsunuzdur. Umarım sevmişsinizdir. Beğenmeyi, kanala abone olmayı ve küçük çanı açıp bildirim almayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Hoşçakalın.